Merhaba arkadaşlar, m.a.t Zamansız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Yeni bir oyunla karşınızdayım. 5 Kasım tarihinde piyasaya sürmüş, erken erişimde olan Tiny House Simulator oyununa hep beraber bir göz atacağız. Yaklaşan yenilikler diye bir pencere koymuşlar buraya. Burada tamamlananlar var. 7 tanesi tamamlanmış ve devam edenler var. Toplamda 85 tane yenilik ekleyeceklermiş. Böyle ben aşağı doğru bir gittim. Yani bayağı bir şey var. Yani örneklemek gerekirse tırmanırken etrafa bakmayı sağla. Boy hassasiyetini düzelt. Gün gece döngüsü, banka binası ekleme, köy yerleştirme alanlarını güncelleme gibi bunun gibi bir sürü oyuna yenilik gelecek. Ben bu oyunu şu an 12 Kasım tarihinde çekiyorum. Oyunun çıkış tarihi 5 Kasım 2024. Hemen daha fazla uzatmadan oyuna bir giriş yapalım sizlerle. Bir ön bakış yapalım. Bakalım oyun nasıl bir şey. Ondan sonra 1-2 bölüm daha, belki 3 bölüm daha çeker. Bir geçici final yaparız. Diğer erken erişim oyundan da olduğu gibi yeni güncellemeler, yüksek güncellemeler geldikçe sizlerle oyunu indirmeye devam ederiz. Bütçemiz 100.000 dolarla başlıyoruz. Amca Harry. Hey ufaklık, nasıl gidiyor? Umarım iyisindir. Tahmin et ne oldu gibisinden. Aracımı sana bıraktım. Evet, tamamıyla senin, bir tur at demiş. Şimdi F1 hatırlatıcılar. Açıp kapatıyorsun. ESC menü tab oyun içi. Şöyle bir haritamız varmış bizim. Tamam, güzel. Şimdi gidelim arabamıza binelim. Tabii oyun daha erken erişimde olduğu için ve çok yeni bir oyun olduğu için optimizasyonlarda sıkıntı olabilir, hatalar olabilir, bug'lar, girişler olabilir. Şimdi iyi dinle. Dükkanımın konumu göndereceğim. Oraya git ve daha fazla konuşuruz. Türkçesi idare eder. Şöyle kamera, arka kameraya bakıyoruz. Araçtan çıkıyoruz. R'ye araç kurtarma, herhangi bir yere takıldığımız zaman R'ye basıp aracımızı kurtarıyoruz. Evet, güzel. Ve şu an bu videoyu çektiğim zaman birkaç saate Farming Simulator'ın yeni oyunu piyasaya sürecek. Çıkışını yapmış olacak resmi olarak. Ona da bir göz atmayı istiyorum aslına bakarsanız. Bakalım orada neler yapacağız. Onu da çok merak ediyorum. Çünkü bundan önceki Farming oyunlarını arkadaşımla sadece birkaç defa oynamıştım. Öyle ileriye dönüşük bir herhangi bir oyunum yoktu. Şimdi sıfırdan bir oyuna giriş yapacağım. İlk defa oynamış olacağım. Bakalım beni Farming Simulator'da neler bekliyor. Ama ondan önce Tiny House Sim'de bizi neler bekliyor. Hep beraber göreceğiz.
Tamam. Araçtan çıkıyoruz değil mi? Çıktık. Geldik. İçeriye girdik. Böyle bir binamız varmış bizim. Amcamızın dükkanı. Bu sadece başlangıç. Tiny House Simulator'a hoş geldiniz. Bu gelişen dünyayı bizimle keşfetmeye beraber başlamış olmaktan heyecan duyuyoruz. Erken erişimde canlı bir açık dünya deneyimleyecek, benzersiz mekanlar keşfedecek, heyecan verici görevleri üstlenecek ve gelişmekte olan özellikleri deneyeceksiniz. Şimdi navigasyon demiş. Menüler arasında gezinmek için tab tuşuna bas. Görevlerinizi görmek ve yönetmek için posta sekmesine gidin ve sözleşmelerinizi açın. Tamam. Tab tuşuna bastık. Tiny House iyileştirmeleri gerekli. Eva ve Daniel. Merhaba Tiny House sihirbazları. Daniel ve ben Tiny House'umuzu küçük bir cennete dönüştürmeye hazırız. Oturma odamız ve mutfağımız bir küçük alan içinde birleştirilmiş durumda ve bunu daha işlevsel ve davetkar hale getirmek için yardımınıza ihtiyacımız var. Alanı en iyi şekilde değerlendiren canlı bir yeniden tasarıma ihtiyacımız var. Akıllı saklama çözümleri, renkli dekorasyonlar ve rahat oturma yerleri burayı canlı ve hoş yapacak. Bu alanı hem yemek yapmak hem de dinlenmek için etkin bir şekilde kullanmak istiyoruz. Sizin gerçekleştirebileceğiniz sihri görmek için sabırsızlanıyoruz. Çok teşekkürler Eva, Daniel ve gelecekteki zen hissiyatımız. Evet. Aldık. İlk görevimiz. Hadi bakalım. Bizi neler bekliyor? Şimdi buralarda tab tuşlarıyla buradan böyle geziyoruz. Tamam. Burada genel konulacaklar büyük ihtimalle. Yok, kaldırılacaklar varmış. Pardon. Mağaza kısmında iç ve bina kısımları olmak üzere ikiye ayırmışlar. Onların içerisinde de merdiven, pencere, kapılar ve yüzey kaplamaları olarak geçiyor. İç mekanda oturma odası, beyaz eşyalar, yataklar, banyo, depolama, ışıklar ve eğlence olarak e-postalarımız da burada. Bu bizim aldığımız. Noah ve Lily varmış. Noah ve Lily de bizden güzel bir şeyler istiyor. Grace var. Rahat okuma, çatı katı ve köpek sıpası istemiş. Ama biz Eva ve Daniel'dayız şu an. Bunu bir yapalım. Ondan sonra diğer işlerimize de bakabiliriz. Tamam, biz bir içeri gidelim. Evet, buraya geldim. Ha, şöyle el, çekiç, boya, satıcı, yapıcı. Satıcıya geleceğiz biz. Şimdi biz burada nerede satacağız? Bunları mı satacağız? Öyle gözüküyor. Çat, çat, çat ve çat. Bunu da sat. 21 tane öğe kaldıracakmışız.
Bunları hatırlıyorum. 18 oldu. 21. Tamam. Kaldırılacaklar bize böyle belirtiliyor. Sonra boya demiş. Boyaya geldim. İstenilen boya bu. Değil mi? Satın al. Böyle koy. Ve doldurduk. Tamam. Şimdi böyle boyuyoruz. Tamamdır. Güzel. Boyama sistemimizi de beğendim. Ama tavanı boyamasaydık güzeldi. Ama tavanı boyamasak zaten belki de tavanı boyamamızı istedi. Onun için otomatikman orayı boyadı. Gerekirse düzeltiriz ya. Onda sıkıntı yok. Oy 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 oy. Ha, o güzel. Mesela şuraya yanlışlıkla boyadıysak o boya bir zaman sonra, birkaç saniye sonra siliniyor. Mükemmel. Bunu kapat. Dediğim gibi glitchler ve takılmalar olacak. Oyun daha çok çok yeni. Demek ki her yer silinmiyormuş. Şurası kaldı beyaz beyaz. Neyse, onu da bir kaldırmanın bir yolunu buluruz büyük ihtimalle. Bir zaman sonra. Şimdi yapıcı. Bu çekiç, bu yapıcı. Tamam. Yok, kırıyor. Ele gelelim. Satın al dediği bu. Bunu da satın alacağız. Okey. Şimdi ilk önce şunu koyalım. Satın al. Şöyle bir. Bunu satın al. Bunu satın al. Şunu bir boyayı bir sat. Ha, bu da varmış. Tamam. Şöyle yapalım. Modu bir değiştir. Bekle. Alışacağım. Bir tık şöyle kaydıralım. Bunu bir tık böyle kaydıralım. Bunu bir tık böyle kaydıralım. Şunu alalım. Kötü durdu. Bu köşe galiba. Şöyle yapalım, olmadı. Sen şöyle gel. Sen böyle gel. Tık. Çevir, böyle at. Hayır. Böyle at. Şimdilik böyle bir dursun. Sonra bakarız.
Ama televizyon çok kötü yerde kaldı. Hop, televizyona böyle. Bence güzel. Yani. Olabilecek en tatlısı oldu. Ha? Tamam diyorum. İşi bitiriyoruz. Shift'e mi basıyoruz? Shift'e basın. Evet. Shift Enter yapıyormuşuz. Enteresan. Yerleştirme E tuşuna basarak araca binin. Aha, şimdi bir de yaptık. Kendi fabrikamızda, kendi üretim noktamızda. Şimdi de gidip bunu yerine yerleştiriyoruz. Hadi bakalım. Hadi gidelim. Şimdi bize hemen yolumuzu gösteriyor. Buradan sola döneceğiz. Şurada bir tane bankamız var. Mini haritanızda işaretlenmiş olan trailer köyüne doğru ilerleyin. Hop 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 yavaş. Oğlum önüme çıkıyorsunuz var ya, çarpacağım bir tanenizi. Dizayn konusunda çok kötüyüm. Geliyorum canlar. Bak evinizi yaptım. Çok mükemmel olmadı ama idare eder. Siz arada sırada değiştirirsiniz yerlerinizi. Yani benden bu kadar. Küçük yere yani o kadar çok şey nasıl sığdırayım ben? Aman diyeyim, yokuş aşağı var ya salacağız ha. F1'e basalım. Lan şurayı bir kapatalım. Aynen. Yolumuz uzun galiba. Bak şurada bir tane çiftlik varmış. Tarlalı falan. Hop buradan gideceğiz. Yakınlaştırabiliyor muyum? Yok, yakınlaştıramıyorum. C ile zaten arkaya bakıyoruz. Evet. Mekana geldik.
T'ye basalım. Kabul. İlk işimizi verdik. Oba. Bak bak bak, mekana gel. Ve tutorial bölümünde böylece bitirmiş olduk. Noah ve Lily var. Grace var. Alex var. Bunlar kütüphane istiyor. Ve gizli sanatı cenneti istiyor. Bu rahat okuma çatı ve katı ve köpek sıpası istiyor. Küçük ev spor salonu dönüşümü istiyor. Alex. Olur. Sadece bir tane alabiliyoruz. Ondan sonra diğerlerine yönlenebiliyoruz. Güzel. O da iyi yani. Belki ileride seviye atladıkça veyahut da başka bir şeyler yaptıkça daha fazlasını aynı anda alabiliyoruzdur diye tahmin ediyorum. Belki de alamıyoruzdur. Bilmiyorum. Hemen şöyle ilerleyelim. Dur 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 dur. Heh, şuradan bir çık bakalım. Bu ne? Merak ettim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Şimdi bir şey giremeyeceğim bir şey büyük ihtimalle. Belki daha sonra mı gireceğim acaba? Şurada bir de bankamız varmış. Bankaya da bir uğrayalım. Hop. Banka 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 banka. Ha güzel. Oyunun 1.0 sürümüne doğru neler getirileceği yazıyor. Hikaye modu gelecekmiş. Heh, takıldı bir an araba. Burada benzin istasyonu da var. Büyük ihtimalle ileride bu benzin istasyonu da bizim işimize yarayacaktır diyorum. Şurada ne varmış? Opportunity Motors. Araba satın alımı diye tahmin ettim. Hop girdim içeriye. İnşa et var, yıkmak var, kaldır var, boya var, satın al var. 55 tane. Abo. Abo. Şimdi ben neyi kaldırıyorum? Öncelikle. Yapıcı, satıcı. Şunları bir satalım o zaman. Bunu satıyoruz mu? Hop satıyoruz. Tamam, bunları satıyoruz. Oha. Kaldım burada. Tamam. Şimdi buraları yıkıyoruz. Abo, sarı beyaz olunca hiç gözükmüyor ha. Yıkma işlemimiz büyük ihtimalle bitti. Ve bitmiş büyük ihtimalle değil. Direkt bitmiş yani. Şimdi kaldırma işlemimize geleceğiz tekrardan. Satıcı. Buraları şöyle bir satıyoruz. Burada satacağımız bir şey var mı? Yok. Bunu sattık. Resmen evi baştan yapıyoruz ya.
Hop, bu da gitti. İçeri hapsettim kendime. Nasıl? Allah'tan satma işlemi çok rahat. Yıkmak hala bitmemiş. Çekiç. Heh. Bunlar geri geldi tabii. Aha. Enteresan. Şöyle yapalım. O nasıl bir inşa lan? Bastığımda şurayı şöyle bir ayıracak. Değil mi? Aynen öyle. Sonra şuradan basacağım. Şöyle bir ayıracak. Güzel. Sonra da buradan basıp şuraya birleştirip aşağı doğru çekiyoruz. Tamam. Şimdi geldik boyama kısmına. Buradan boya diyorum. %9'u %5'i. Şimdi bunu neyle? Ha, bu tek tek. Hadi be. Bak bu kötü olmuş. Tuşa da basıyorum bir yandan, hani daha hızlı bir yolu var mı acaba diye. Boyutu değiştir. Ha, varmış. Çok geç oldu ama oldu. Tekerlek. Bütün tuşa bastım ama tekerlek aklıma gelmedi. Şimdi tekrar boya dediğimizde buna tıklıyoruz. Satın alıyoruz. Bunu buraya basıyoruz. Bunda nereyi boyuyoruz arkadaşlar? İnşa etmesi kolay, onu hallederiz. İlk önce şuraya bir halledelim. Boya. Ama hangi boya? Dur. Ha, bu duvarlara. Dur, şimdi geldi.
Bu oyunun %81'i tamamlandı. Satın alma kısmına geleceğiz artık. Tamam, satın al kısmına gelelim. Şimdi burada kapı geldik bir işe. Bir tane daha mı var? Yuh, kaç tane pencerem olacak benim yahu? Hadi onu buraya yapıştırayım bari. O da orada. Aldıkça alabilirim galiba. Tamam, kapı, kapı üstü pencere. Tamam. Bu ne? Kapı. Vantilatör. Biri buraya. Bir diğeri buraya. Yastık buraya. Şunları bir satalım. Hı. Ben şöyle koyayım. Onlar daha sonra değiştirirler. Bu ne la? Basılı tut, serest. Şöyle koyayım ben. Hıh, tuhaf bir şey oldu. Şöyle noktaymış gibi. Yani virgülmüş gibi de olabilir. İyi, güzel oldu. Rastgele yaptım ama güzel oldu. Bunu da buraya. Sonra bunu rotated. Şöyle yapalım. Ondan sonra bu neymiş? Tahta. Bak tahtayı da şöyle koyalım. Sen çiçekçim, sen gel. Bir tık daha geriye atalım. Hı. İçeri bunun altına.
Güzel güzel. Bir çiçek de burada var. Onu da hemen bunun altına koyalım. İp atlama. İpimizi de buraya atalım. Kettlebell. Kettlebell'ler hemen şuraya. Dumbbell'lar. Dumbbell'lar buraya. Ayak altında olmasınlar. Sonra bir büyük dumbbell daha. O da hemen diğer dumbbell'ların yanına. Yastık. Bu yastık da buraya. Ne kaldı geriye? Pencere. Hala pencere diyor arkadaş. Her yer pencere zaten. Hepsi farklı farklı. Tamam. Tamam ya. Çok da kötü değil bence. Bence gayet %99 yani daha. Ya bakamıyorum, yapamıyorum da daha. Daha ne yapayım? Ne yapabilirim? İki tane şu kalmış mesela. Alayım. Alırsam orası. Al hadi bir tanesini böyle koyayım. Al bir tane daha istiyorsun. Al diğerini de böyle koyayım. 53 oldu. Burada ne var alınacak? Bu var iki tane daha. Ah. Abi her yeri ben pencere mi yapacağım? Yok yapmıyorum. Tamam. Shift Enter. Okey. Bitti. Bu kadar ya. Abi bir ev bu kadar uğraştıramaz. Şimdi bu gidelim bu evimize verelim. Ondan sonra bölüm ara verelim çünkü çok uzadı. Yani bayağı yapmaya çalıştım. Elimden geldiğince de tamamladım sayılır.
Yani çok kötü olmadı. Çok da mükemmel olmadı. Ama %99 oldu yani sonuçta. Bütün gereksinimleri var. Ondan sonra geri kalanlarını o ayarlar. Arkadaş. Benden bu kadar kardeş. Yani ben yapacağımı yaptım. Evi sağ salim teslim ediyorum. Daha ne istiyorsun? Oyun güzel. Biraz da alışmam lazım. Yani orada girdiler çıktılar falan çok oluyor. Menüler arasında geçişler çok fazla oluyor. Ona alışık olmadığım için biraz da. Ama ona alışırsam tıkır tıkır yaparız evlere. Bir de hangi bölüm hangi şey falan filan o konularda biraz karıştırdım. Büyük ihtimalle ilk önce boya işlerini falan halledeceğiz. Ondan sonra yerleştirme işlerine bakacağız. Çünkü her bölümün farklı farklı boyama işleri var. Onları yaptıktan sonra kapılarını, pencerelerini falan yerleştireceğiz. Ondan sonra iç kısımlarını derken olayı bitireceğiz. Mekan uzaktaymış. Dağın tepesinde büyük ihtimalle. Güzel. Şurada aşağıda gördüm. Oy, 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 oy. Resmen oyun yok oldu bir an. No, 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 no. O zaman sana şöyle yaklaşacağız. Dön, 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 dön. Ha. Yolun bitimine ev istemiş arkadaş. 2750 dolar. Güzel. Burayı da hallettiğimize göre artık burada bir ara verebiliriz. Ben şöyle getireyim ben arabayı. Buraya park edeyim. Evi de oraya park etmiş. Ih. Şöyle ineyim ben de arabadan. Şu manzara eşliğinde sizlere veda edelim. Hannah Leo var. Grace var. Noah Lily var. Artık bunu daha sonraki bölümlerde ben biraz daha oyuna bakarım, alıştırırım, biraz daha ısınırım. Ondan sonra sizlerle çatır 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 her bölümde 2-3 ev böyle 2-3 ev arasında yapar, devam ettiririz. Buna bir bölüm daha çekerim. Ondan sonra yeni gelen güncellemelerle beraber baka baka ilerleye ilerleye oyunla beraber devam ettiririz bölümlerimizi. Tiny House Simulator'dan da bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde biraz ilerlemiş bir şekilde devam etmek niyetiyle kendinize iyi bakın. Umarım izledikleriniz hoşunuza gidiyordur. M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çanı açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.